Aa! Buldum. Buldum. Yemin ediyorum buldum. Kızın numarasını buldum. Buldum, buldum. Yemin ederim buldum. Of of buldum. Kızın numarasını buldum.
Komutanım nasıl buldun ya?
<laughs> Şş, aşık o kadar da olsun meslek sırrı.
Arayacak mısın abi?
Arayacağım tabii oğlum, aramayacağım da ne yapacağım? Bu kızdan başka kimse Nazlı'yı ikna edemez.
Komutanım benim çok aklıma yatmıyor ya. Kızı bağlamadığını nereden bilecek Nazlı?
Aşık abim haklı bence. Komutanım bence size şu an güven sıfırın altında.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz benden yana mısınız? Nazlı'dan yana mısınız? İlk önce bir safınızı seçin.
Komutanım biz senden yana olmak istiyoruz da sende de ciddi bir inandırıcılık problemi var. Var.
Zaten sinirlerim tepemde, benim başımda öyle sağdan soldan konuşup konuşup durmayın.
Arıyor musun abi?
Ha, arıyorum. Konuşacağım mı? Tövbe yarabbim ya.
Hoş geldin.
Kız Boncuk. Nazlı içeride mi?
İçeride.
Sinirli mi?
Fazlasıyla. Gel. Gel gel.
Kelebek. Pişt. Pişt.
Nazlı. Canım benim. Aa, şu fulara bak. Ne güzel fular. Üst açık araba mı aldın acaba? Hı? Nazlım. Canım benim, kızgın mısın sen bana ya? Ha?
Ateş dokunma, dokunma. Vallahi suya dua et, bir de eşyaları yeni almış ona dua et yoksa hepsini kafanda parçalardım.
Ben sizi yalnız bırakayım. Biraz içerideyim.
Ne Ece'ymiş ya? Benim ne işim olur Ece'yle mece'yle ya? Ece kim ya? Benim senin gibi dünya güzeli sevgilim var. Benim ne işim var Ece'yle ya? Hem zaten sapsarışın kızı. Hiç sevmem ben sarışın kızları.
Ateş beni çıldırtma Ateş! Beni çıldırtma! Eceline mi susadın sen ya? Allah Allah, bir de gelmiş yüzsüz yüzsüz konuşuyor karşımda. Hem sen buldun mu telefonu?
Evet, buldum. O yüzden geldim buraya. Numarasını bulamasam nasıl geleceğim buraya? Konuşturtmuyorsun ki. Gelir gelmez hemen bana şey yapıyorsun.
Nasıl buldun?
<sighs> Nazlıcığım, ben dünya standartlarında bir istihbaratçıyım. Bir daha bana nasıl buldun, nasıl oldu vesaire vesaire sorularla gelme. Bulmak, bulundurmak hepsi benim işim. Sen benden iste, ben Obama'nın numarasını bulayım sana. Hey yavrum hey.
Zaten benimki de soru canım, nasıl bulacaksın? Zaten vardır telefon sende. Hatta acaba telefon sende nasıl kayıtlıdır? Belki Hüseyin, Mahmut, bilmiyorum, Samet belki.
Abo, paranoya bağladı. Bak Nazlıcığım, sakin ol. Böyle bir şey yok. Ben o kızı hayatımda ilk defa gördüm.
Sen hayatında ilk defa gördüğün kızlarla böyle dudak dudağa sürekli magazine mi çıkıyorsun Ateş?
Photoshop'u, Photoshop. Geldi benim yanıma, yok albümünü anlatıyor, bir şeyler bir şeyler ayıyor mayo, anlamıyorum dediklerini zaten.
Ateş çıldırtma beni Ateş!
Yok. Bu iş böyle olmayacak. Ben şu kızı arayayım. Ondan sonra kurtulalım bu mevzudan. Anlatsın her şeyi. Ha. Tamam.
Dokunma Ateş.
Tamam mı? Ne?
Efendim Ateş?
Ateş adını numaranı nereden biliyor Ateş?
Nazlıcığım, kelebeğim benim. Kalbimin içindeki atom parçacıkları bak öyle değil. Biz konuştuk ya, konuşunca ben bizden bahsettim. Büyük aşkımızdan bahsettim. Ona olan sevgimizi anlattım. Ondan ötürü bir şey var. Ece Hanım artık bu magazin olayına bir açıklık getirirseniz çok güzel olacak. Biz de normal hayatımıza geri dönelim artık. Bu konu kapansın, bu bahis.
Getireyim tabii Ateşciğim. Merhaba Nazlı. Ece ben, memnun oldum.
Merhaba.
Öncelikle seni bu cesaretinden dolayı kutlarım Ateşciğim.
Ateşim ne ya? Ateşim diyor. Konuya şeye gelelim Ece Hanım, sadede gelelim. Anlatır mısınız olanı biteni Nazlı'ya, rica ediyorum sizden.
Nazlı, seni ve Ateş'i biliyorum. Uzun zamandır güzel giden bir birlikteliğiniz varmış.
Heh, oradan yürü işte ya.
Ama aynı zamanda bazı problemleriniz de varmış. Ateş konuşacaktı seninle uzun zamandır da bir türlü konuşamamıştı. E madem aradınız yüzleşiyoruz, o zaman bunları anlatmak da bana düştü.
Ne?
Nazlı, biz Ateş'le 6 ay, 3 hafta, 2 gündür beraberiz. Birbirimize de deliler gibi aşığız.
Ya Ateş, bu kız ne diyor?
Ablacığım ne diyorsun sen ya? Benim ocağıma niye incir ağacı dikiyorsun? Söylesene doğruları.
Bunları benden duyduğun için çok üzgünüm Nazlı. Ama gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır.
Bir de felsefe yapıyor ya.
Ya sen nasıl insansın ya? Ha? Ya bana söyleyemedin bir de kıza mı aratıyorsun söyleyebilmek için?
Nazlıcığım bir dakika. Bana bir müsaade et. Ece, sen ne gerçeklerinden bahsediyorsun? Doğru düzgün anlatsana olanı biteni. Ne diyorsun sen? Biz böyle mi konuştuk seninle?
Ateş sakin ol. Konuştuğumuz gibi sen söyleyecektin söyleyemedin. Ben hallediyorum işte.
Nasıl hallettin? Ettin her şeyi, he?
Aşkım ben de burası. Karışma bir saniye.
Aşkım diyor.
Yok artık ya.
Zor zamanlar geçirdik tabii biz de Ateş'le. O kadar kaçak göçek görüşmeler falan filan.
Nazlı, Nazlı. Deli bu deli. Kafayı yemiş bu deli. Kapatalım deli. Kapatalım.
Tamam sen bir ver bana.
Kapatalım. Boncuk! Boncuk çay koy Boncuk, çay içelim. Deli bu, kapatıyorum.
Tamam Ateş ver şunu, tamam ver. Tamam ver.
Deli kızım bu, deli kafayı yemiş bu.
<laughs> Ya Ececiğim çok tatlısın ya. Vallahi bütün şarkılarını çok seviyorum ama sanırım en sevdiğim Adeyo.
Adeyo la la leyo, adeyo la la le. Adeyo la la leyo, adeyo la la le.
Adeyo la la leyo, adeyo la la ley. <laughs>
<laughs>
Bu ne ya? Şaka mı bu?
Evet. Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Kalbime iniyordu az kalsın.
Ne yapayım Ateş? Hep benim mi kalbime insin? Biraz da senin insin yani.
Biz Nazlı'yla önceden konuştuk. Sana böyle küçük tatlı bir sürpriz yapalım dedik.
Çok tatlıymış.
Ya ben de Instagram'dan mesaj attım Ece'ye. Tabii duyunca bir sinirlendim. Ama Ece de sağ olsun hemen cevap verdi tabii. O da şikayetçiymiş bu konudan.
Bir basın açıklaması falan yapsaydınız Ece Hanım. Böyle yüreğimize indirmeseydiniz keşke.
E bundan güzel basın açıklaması mı olur? Bu arada birbirinize çok yakışıyorsunuz. Bir ömür boyu mutluluklar size. Ha Ateş, Nazlı'yı sakın üzme bak. Artık kankam olur kendisi. Öyle spor salonlarında tek başına dolaşmak falan yok.
He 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 oldu oldu hadi. Hadi hadi Ece Hanım sana.
Ececiğim öpüyorum.
Aeo aeo.
Görüşürüz.
Hadi aeo sana. Ececiğim mececim hallere bak ya. Nazlı ben bunun intikamını çok pis alırım senden, haberin olsun ha.
Ya sen korktun mu biraz?
Korktum. Aşkım dedi ya. Dedim ki bittim. Nazlı dedim buraya dikine gömecek beni.
Yani bize biraz inandırıcı olsun istedik tabii.
Boncuktan Brutus. Sen de mi bu işin içindeydin?
Ben sana bir su getireyim en iyisi. Bırak çayı. Metin benzin attı.
Bak yemin ediyorum nabzım 1500. Bak nabzıma bak 1500 atıyor. Bak nabzıma, bak nabzıma. Az bana bir şeyler oluyor aşkım, bana bir şeyler oluyor aşkım.
Ateş.
Hı.
Bak bir daha böyle bir şey yaşanmayacak değil mi?
Asla.
Bak yaşanmasın ama.
Yemin ederim bir daha böyle bir şey yaşanmayacak.
Güzel.
İşten arıyorlar hayatım.
<laughs> Pardon hayatım.
Efendim ayol. Hemen geliyorum. Benim acil çıkmam lazım.
Ne oldu ya? Adamın hızına yetişilmiyor ki.
Ne kadar yolumuz kaldı?
Bir saat civarı.
Alo.
Ateş?
Hayırdır Nazlı, ne oldu?
Hayır hayır. Yani hayırlı bir iş. Ya az önce babamla konuştum. Çok fazla vaktim yok ama. Babam ilk defa yeşil ışık yaktı Ateş. Hem de benimle konuştu.
Ne konuştun babanla? Kime yeşil ışık yaktı ya?
Ehliyet almam Ateş.
Kızım senin ehliyetin yok mu?
Ya neye olacak evlenmeme tabii ki.
Ne evlenmesi Nazlı? Sen ne saçmalıyorsun ya? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ne oluyor oğlum?
Nazlı evleniyormuş.
Ne?
Nazlı, bak içimden bir ses çok kötü şeyler olacak diyor ona göre ha.
Ateş, sen hasta falan mısın? Hı? Şoklanmış falan olabilir misin? Kimle evleneceğim oğlum? Seninle evlenmeme tabii ki. Ya babam dedi ki vallahi gelsin istesin dedi. Yani tam olarak öyle demedi ama yüzüğünü gösterdi Ateş. Ben kapatıyorum, babam geliyor şimdi. Kapattım, hadi bay bay.
Alo. Birader iyi misin?
Allah Allah. Ateş. Ateş iyi misin hop?
Erdem Yarbay gelsin istesin demiş.
Ne? E ne güzel işte.
İyi güzel de bende ne ana var ne baba. Onu nasıl yapacağız?
Ha.
Ciz ya.
Evet ya. Biz neciyiz? Yavuz komutanım var hem. Ya da ne bileyim olmadı bir büyüğümüzü ayarlarız. Ya illa bir şekil yapılır. Neyi düşünüyorsun sen?
Tabii canım buluruz yani.
Bulur muyuz ya?
Tipe bak ya. Ayrıca Erdem Yarbay'ın bilmiyor mu senin anan baban olup olmadığını?
O da doğru.
Tamam tamam sen sıkma canını, o iş bizde.
Vallahi mı?
Ya halledeceğiz. İnanmıyor adam ya.
Hadi inşallah.
Yok. Yok anne ben çok daraldım.
Sabret kızım, sabret.
Ya hayır neredeler bunlar ya? Ne zaman gelecekler?
Nazlı merak etme. Ne yapıp ne edip bizi kurtarmaya gelecekler.
Ya biz ne güzel konuşuyorduk. Ne oldu?
Hadi sıra sende. Anlatsana Ateş'le nasıl tanıştığını.
Yuh ama Bahar annemin yanında.
Ne olacak ya? Aa, hakikaten ne olacak? Ben anlatmadım mı? Senin de müstakbel kocan olmayacak mı Ateş?
Olacak mı?
Olacak tabii. Hadi anlat bakalım, dinliyorum.
Peki.
Ay kızlar kızlar.
Yani bizimkisi biraz tatsız bir gündü tabii. Malum günden sonra. Elimde kocaman bir delik. Hastanedeyim. Odada yatıyorum. Bir daha elimi hiç kullanamayacağımı düşünüyordum. Tamamen ümidi kesmiştim. Derken...
Derken Ateş birden odaya dalar ve prensesimize umut getirir.
Yok yani tam olarak öyle olmadı aslında. Bir arkadaşının elinin ortasından kurşun geçmiş sonra elini kesmişler falan böyle bir hikaye anlattı bana.
Yuh artık.
Ay yok anneciğim vallahi iyi niyetinden. İyi niyetinden gerçekten. Ya ateş açar ya. Ya nasıl kötü niyetli olabilir ki?
Ya hani böyle her şey kötüye giderken bir anda bir şey olur ya. Böyle güneş doğar. Yani aynen öyle bir şeydi. Sen kimsin? Ne oldu bana?
Adım Ateş, Ateş Acar. Babanızın taburunda başçavuşum.
Ateş açar ne ya?
Ateş Açar değil, Ateş Acar.
Ne oldu bana?
Elinizden ameliyat olmuşsunuz.
Bırakın ne olur. Yapma. Bir daha kullanamayacak mıyım?
Sanmam, kullanırsınız.
Bütün hayallerim bitti.
Ya bizim bir uzman çavuş arkadaş vardı. Onun da böyle elinden keleş mermisi geçti. Gerçi onun elini kestiler ama.
Ne?
Yo, sizinkisi o kadar değil bence.
Nasıl kestiler?
Hayır, o keleş olayı çok başka bir şey. Onlarda bir de yivset falan var. Mermi girdi mi döne döne gidiyor. Ama bunun bu olayla bir alakası yok. Hem ben doktorla konuştum yani duydum sizin eliniz için iyi olacak dedi.
Gerçekten mi?
Gerçekten bir haftaya kalmaz kesin taburcu olur dedi doktor sizin için.
Hadi ya.
Ya evet, ben öyle dedim diye siz şey etmeyin ama yani şey olur, iyi olur inşallah. Bence kesin çıkarsınız, bir haftaya kalmaz yani. Kesin şey olur, iyi olursunuz.
Kızım.
Anne.
Uyandın mı?
Babam nerede?
Gelecek kızım, gelecek.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Arkadaşlar geldi, yola çıkacağım. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam, sağ ol.
Görüşürüz. Ateş açar.
Geçmiş olsun.
Öyle işte.
Kalbimi ateş açar diyorsun.
Çok fena. <laughs> Ya anneciğim sen anlat dedim, ben o yüzden anlattım. Yoksa...
Peki Ateş içeri nasıl girdi sen onu biliyor musun?
Bilmiyorum. Nasıl?
Kapının önünde öyle duruyordu. Dikilme içeri geç dedim. Öyle girdi.
Gerçekten mi?
Tabii.
Büyük aşkın mimarı da ortaya çıktı desenize.
Anneciğim sana ne kadar teşekkür etsem az. Çok çok teşekkür ederim. <laughs> Tokat geliyor.
Sen yeter ki mutlu ol bir tane.
Hepimiz mutlu olalım ya. Hepimiz iyi olalım da. Önce bir şuradan çıkarsak.
Evet, bir çıkalım buradan.
Çıkacağız. Hiç merak etmeyin. Bizimkilerin iki eli kanda da olsa bizi gelir bulurlar.